Anne gel. Bak.
Evet evet gel şöyle sırayla gezelim.
Oo.
Ama üstünde yazıyor ne oldu?
O neymiş?
Bak.
Ne anne bu?
O Şirvan Şahlar Sarayı.
Hmm.
Bak.
Ne kadar büyükmüş.
Evet.
Anne dokunabilir miyim?
Ha, dokunamıyoruz anneciğim. Bak onun için demir koymuşlar.
Gel gel.
Çok güneş vuruyor. Belli oluyor mu? Bilmiyorum.
Güzel.
Bak bu da Sultan Sencer Türbesi'ymiş.
Oo. Hmm. Hmm. Anne bak köprü.
Sen.
Anneciğim.
Anne köprü köprü.
Bu da evet köprü.
Sadece korkan.
Gel gel. Çağatay.
Bakın bu da Most, Mostar Köprüsü.
Metehan. Metehan gel buraya. Gel. Ne güzel.
Mostar Köprüsü.
Bak. Görüyor musun?
Arkayı.
Akıyor geliyorsun.
Evet gel. Gel sırayla çekeceğiz.
Sonra buradan geçiyor anne. Hayırlar baylar. Oo. Anne bak.
Gel.
Anne gördün mü?
Ay çok güzel. Gel anne bak kayık da var.
Küçük kayık var bak.
Aa gemi de ya.
Evet şöyle köprüden geç anneciğim. Köprüden geç oğlum.
Gel düşersin.
Şöyle küçük kayık yapmışlar. Gemi hatta, kayık değil o. Hidiv Kasrı.
Anne gel gel.
Burada da Anadolu Hisarı'nı yapmışlar. Minyatür.
Her yere. Helikopter havada var mı? Bakayım. Oo!
Hadi gel.
Yakından gördüm prensesi. Anne bir de kimi ne güzel. Bak helikopter.
Küçük Su Kasrı.
Güzel yerler.
Anne.
Burada da Ortaköy Camii.
Anne. Anne gel gel.
Geliyorum anneciğim.
Gel.
Burada Çırağan Sarayı'nı yapmışlar.
Anne. Gel tren yolu var. Anne. Gel tren yolu var bak.
Evet, Metehan çok heyecanlı. Kuleli Askeri Lisesi.
Metehan bak evlere bak. Şunlar da saray.
Gördüm.
Burada da bir gemi var. Beşiktaş İskelesi.
Anne duydun mu ne dedi?
Evet anneciğim doğru söylüyor.
Bak bak bak.
Dolmabahçe Sarayı.
Bak nereden görünüyor bak.
Gördün mü?
Gördün mü? Hii, kocaman sevgi şuraya bak.
Aha. Dolmabahçe Sarayı böyle devam ediyor. Burada da Kaymak Mustafa Paşa Camisi.
Kulesi.
Anne gel gel.
Sadullah Paşa Yalısı,
Kuzu Kulesi'ymiş.
Kız Kulesi,
Anne gel.
Dolmabahçe Saat Kulesi. Geliyorum oğlum, sen devam et. Dolmabahçe Camii,
Babaanne şuna baksana.
Evet, onlar ne?
Beylerbeyi Sarayı,
Şey, parkı bak şu park. Bunlar da aletler böyle kaldırıyor.
Haydarpaşa Limanı,
Anne bak.
evet,
Haydarpaşa Limanı, Haydarpaşa Limanı.
Güzel.
Ne park? Bak orada.
Nusretiye Camisi, Haydarpaşa Garı. Evet, burada da Haseki Hürrem Hamamı var. Ayasofya. Güzel yapmışlar. Üçüncü Ahmet Çeşmesi.
Bak bak. Şuraya bak sen.
Sirkeci Garı.
Gel gel.
Ben, ben şuna bak.
Gel dinozorlara bak gel. Bak şurada.
Ben buna bakacağım.
Bak.
Çağatay uyumasaydı.
Şey gitti.
Şurayı da çekeyim.
Gel.
Valide Sultan Camii.
Anne, Pamuk Prensesi yaklaş.
Efendim anneciğim. Oraya geleceğiz. Böyle devam ediyoruz.
Tamam orada Cengiz sanki şöyle dönüyor Sevgi.
Beyazıt Yangın Kulesi.
Ne kadar?
He.
O tarafta bir şey yok mu?
Ay sanki Cengiz şöyle dönüyor.
Gel. Sirkeci Büyük Postane.
Cengiz nerede kaldı?
Şuraya bir bakmak.
Anneciğim bak dinozora.
Oo yaklaşmış.
Gördün mü?
Anne yaklaşmış.
Evet. Oraya nereden giriliyor?
Ne?
Şurada da bir tane dinozor var. Kocaman, ağzını açmış.
Cengiz sanki şöyle döndü ama.
Evet.
O tarafa mı döndü?
Anne evler.
Bak orada da var.
He?
Böyle kocaman bir yer. Anneciğim orada bak e, şeyler de var, bak gördün mü? Karakterler de var.
Evet gördüm.
Superman, Spiderman, Shrek mi o?
Anne şurada bir karakter gördüm.
Cengiz burada.
Ha, ne yapıyorsun hayatım orada?
O çocuk kucağında uyuyor baksana.
Anne.
Uyansın uyansın. Gel anneciğim gel buraya bak.
Anne çok güzel bir yer gördüm.
Urfa Balıklı Göl. Oo. Gidemeyenler için gayet güzel. Türkiye Büyük Millet Meclisi binası. Edirne Selimiye Camisi. Burada da Manisa Muradiye Camii var. Yakutiye Medresesi. Kırşehir Cacabey Medresesi. Kayseri Döner Kumbet. Ha, çok sıcak burası. Şöyle bayağı büyük. Döneceğiz. Burada da çizgi film kahramanları var.
Dinozorun iskeleti kalmış. He, şuraya bak.
Ha.
Çeksene onu.
Şuraya bakalım. Evet kahramanlar ama iç, içeri girmek yasak. Uzaktan çekelim. Superman, Spiderman. Şu yeşillerin adı neydi? Metehan Çamur.
Ne?
Ha?
Ne?
Oh, Batman. Şu neydi babası?
Joker. Anne.
Joker.
Anne. Ben örümcek adam kankamla durdum.
Efendim aşkım. Fotoğraf çeksene aşkım onları.
Yok.
Aa bakın burada neler var. Mete bak.
Anne bak.
Taş devri.
Anne.
Heh.
Bak evet çok güzel.
Çok güzel evet.
Bak Fred Çakmak da sağ tarafta.
Bunlar e, neydi anneciğim bunlar?
Bilmem.
Asterix Obelix.
<laughs> Cengiz daha iyi biliyor. Pamuk Prenses var.
Bakın çok güzel. Vilma, Fred, Fred Çakmaktaş. Çok güzel.
Ne diyor?
Gördün mü Çağatay?
Gördü.
Pamuk Prenses var.
Aa, aslan.
Aha, neymiş bunlar?
Oh.
Dinozor.
İşte böyle çizgi filmler izlemeniz lazım. Bizim zamanımızda böyle çizgi filmler vardı. Çok da güzeldi.
O çok
Kırmızı başlıklı kız var bak anneciğim. Oh.
Ha bak şurada bir bit bir bit vardı ya bir bit.
Bip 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 bip.
Ay, ay.
<laughs>
Ne bak bak.
Ay, çok güzel.
Ne güzel. Ne kadar şey.
Aç şey dinozorun orayı.
Keloğlan ve annesi. Çağatay. Nereye geldin annem?
Baka.
Parka. Çok güzel bir parkmış değil mi? Hadi devam et. Sen de e, fotoğraf çek anne, sonra bana atarsın.
Arkadaşlar hemen camdan girmem lazım Hello Neighbor'ın evine.
<laughs> Camdan bak, giremezsin. Aa, ne var orada, gel bakalım.
Ay, kendi gölgemden girmebilirsin.
Gelin. Aa, bak kaza var. Evet, Nasrettin Hoca var içeride.
Evet.
Aa, çok güzel.
İşi yapıyorlar.
Bir şeye şaşırmışlar ama.
Yoğurt mayalıyorlar.
Ha, yoğurt mu mayalıyormuş? Evet, bir şeye şaşırmışlar. Çok güzel yapmışlar ama baksana.
Şimdi eskiden böyle insanlar yaşıyormuş.
Arkadaşlar, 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 hemen Hello Neighbor'ın evine girmem lazım.
Çok güzel. Hadi bakalım. Hadi gel Çağatay.
Kapı yanında.
Şurada ne var acaba? İçti mi hayatım?
İşte.
Çağatay.
Çağatay gel bakalım.
Aa bak burada kara gözlü Hacivat var Metehan.
Evet.
Çok güzel.
Aa, eve bak.
Evet.
Minicik. Anne,
Hı, sen devam et.
şurada çok güzel bir şey gördüm.
Evet.
Ona gideceğim.
Oo, kocaman bir gemi var orada. Aa, içine girebiliyorsun.
Evet ama
Bak şuradan köprüden gir anneciğim, koş. Aa, burada da bir tane tutsak var. <laughs>
Çağatay nereye gidiyorsun sen? Sen nereye gidiyorsun? Allah'ım o da gidiyor.
Ha, dikkat edin suya düşmeyin tabii.
Ya.
La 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 la.
Oo, burada da eşek varmış.
Hmm, Şirek'in eşi.
Çağatay.
Çağatay nereye geldik annem?
Gel gel bak eşeğe bak.
Ee, bak eşeği gördün mü?
Gördün mü eşeği?
Dedim.
Koca gözleri var.
Gördüm. Burada ne var? Ha. Bak kediler de var burada.
Ben buraya bakayım.
Kedi.
Evet, kediler var.
Hı?
Bunlar ne yapıyorlar?
Ay ne güzel. Zeki Alasya, Cem Yılmaz, Metin Akpınar, Münir Özkul, Adile Naşit, Kemal Sunal, Şener Şen, Beyazıt Öztürk. <laughs> Anne yasak orası, gel buraya.
Gördün mü?
Gel gel.
Nasılsın?
Gel.
Nasılsın anne? Merhaba.
<laughs> Annem kuralları çiğniyor. Ha ne ne? Aa, ayakkabısı çıktı. Gel. Hoppa. Dur dur.
Gördün mü?
Giy bakalım. Hmm.
Anne ben bana ne dedim?
Tamam anneciğim gel bak, dinozorlara gireceğiz şimdi, gel. Bak şeker kız kendi.
File bak file.
Aa, Şirek varmış orada, görmedim. Şirek'in eşeğini gördük ama.
Çan. Şöyle dur.
Gel hadi.
Şöyle dur annem, gel buraya. Şöyle dur. Bana bak.
Rapunzel'in evi.
Gülümse. Çağatay gel. Koş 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 koş. Bak çok sıcak.
Temel Reis de mi var orada? Aa, orada Temel Reis var. Aa.
Baba bilmiyorum ki baba nerede. Anne diyor baba nerede?
Hayaletler.
Babayı kaybetti.
Casper'ın arkadaşları var burada.
Annesi babası kaybolmuş. Nerede babamız?
Temel Reis kaba sakaldan Safinaz'ı kurtarıyor. Pembe Panter. O Hulk'un oradan girecekmişiz, o dinozorların oraya. Ay ne güzel akıyor. Şimdi içinde olmasa. Diyarbakır Ulu Camii. İşte orada da vardı bir şeyler ama çekemedik. Bu kadar çok şey var ki. Gel bu tarafa Çağatay.
Gel annem, gel bebeğim. Tamam gel, dinozorlara gidiyoruz gel. Oo, Çağatay. Çağatay çok merak ediyor.
Şirinler mi?
Evet, şirinler var.
Şirinler.
O ama şirin değil, o fare. Gel. Şirinler orada, gel.
Gel.
Gel gel üstüne çık. Aa yasak, gel. Gel buraya. Gel gidiyoruz. Bak burada da bir şeyler var.
Bakın evde ne var? Küçücük evde.
Koltuk takımı var.
Aa, ne güzel koltuk takımı var burada.
Görünmüyor ki ışıktan. Güneşten görünmüyor ki. Ay ördekler.
Evler var.
Çakıl. Gel Çağatay. Çağatay bak bak.
Çağatay biz gidiyoruz. Ha, gelmeseydin oğlum.
Ay yakalayacak.
Koş koş.
Yutacak kuşu.
Çağatay koş. Anne gitti.
Bütün çizgi. Aa şurada da şey var. Tom ve Jerry var. Onu nasıl çekeceğiz? Çağatay gel. Anne şunu alsana. Çağatay. Çağatay. Dinozorların olduğu yere geldik şimdi de. Çağatay gördün mü annem bak. Bak bak buraya bak, dinozoru gördün mü? Gel. Burada da iskeleti var.
Dinozorun sade iskeleti kaldı.
Hmm, sesleri çıkıyor. Bakın. Görünüyor mu acaba? bin dokuz yüz elli iki yılında bir otoyol inşaatı sırasında Çin'in Sichuan eyaletinde ilk kez fosili bulunmuş. on bir buçuk metreye varan boyu en belirgin özelliğiymiş. Gel Çağatay. yüz altmış yüz kırk beş milyon yıl önce yaşadığı tahmin edilmekteymiş. Otoburmuş bunu, bu dinozor. yirmi iki metre boy ve kırk elli ton ağırlığına ulaşabilmekteymiş. Bakın. Huu. Bak ses de çıkartıyor. Gel Çağatay. Gel gel gel. Bak burada da var. Gel aşkım. Ay korktum vallahi. Bak bak nasıl ses çıkartıyor. Bak. Oradan girmiyoruz gel. Annem oradan girmiyoruz. Gel gel. Gel gel buradan buradan. Hayır girmiyoruz. Böyle devam ediyoruz. Yoldan devam ediyoruz.
Gel gel bak.
Çağatay çok merak ettiği için girmek istiyor. Hay hay hay. Bak nasıl ses çıkartıyor, gördün mü?
Çok güzel kızıyor. Gel hele gel. Ayaklarını da atıyor.
İrritator. Oo, çok kızdı bize. Bak şurada da var. Gel abi nerede bulalım onu.
Bak burada da.
Burada da var aşkım. Bak. yetmiş altı milyon yıl önce yaşamış. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında oluşmuştur. Boyunun dokuz metreye kadar çıkabildiği tahmin ediliyor. Oo, wow, bununki kaç metre? Bunların şimdi yaşadığını düşünsene anne.
Bak burada.
Otobur da var, etobur da var. Yerler tabii. Bak annem, kocaman.
Çözüm
Ay, çok zeki.
Zamanımızın gergedanlarını anımsatan bu dinozor türü otoburmuş. Ya.
En büyük dinozor bak.
Evet. Bak.
Ömrü tam yüz yıl.
İlk olarak bin dokuz yüz üç yılında Amerika'da, Colorado Grand River Canyon bölgesinde fosilleri bulunan diğer bir
Aşağıdayız.
otobur mu? Otoburmuş bu da. yüz yıl kadar, ömrünün yüz yıl kadar olduğu sanılmaktadır. yüz elli altı yüz kırk beş milyon yıl önce yaşamış olan bu otoburmuş. Oh.
Aa!
Ha bak çıkar oradan resim çek.
Ha, tamam çekeriz. Bir Metehan'ı da bulalım. Orada da çekeriz.
Evet burada resim çekilir bak. Evet.
Çekeriz, Metehan'ı bulalım.
Bak burada da da.
Burada da varmış. Nasıl ses çıkıyor? Yumurtaları da var bak. Altında yumurtaları da var. Oo.
Bak burada da.
Çok güzel, çok büyük. Metehan. Gel fotoğraflarını çekeyim annem. Metehan da orada babasıyla. <laughs> Bakıyor diğer dinozorlara.
Ben de babam.
Ah, Çağatay gene sınır dışına çıktı. Hayatım. Babası. Me- Hayatım geldi, Çağatay da geldi.
Dedim nasıl ses çıkar?
Ee, ay yetişmedi boyum. Aa, çok eğleniyorlar. Biz de direkt o tarafa geçebilsek iyi olurdu.
Oo. Gel gel geçelim.
Ama orada da var, onlara da bakacaktım.
Çağatay geç.
Dövdük.